Hayatınızı kökten değiştirecek iletişim dehası 4 yasadan bahsedeceğim. Toltek bilgeliği yasaları bize derin bir bilgelik sunuyor. Yüzlerce yıldır süregelen bu kadim bilgelikteki kolay görünen bu 4 yasayı doğru uygulayabilir, hayatımıza rehber olarak koyabilirsek hayatınızda yaşayacağınız mucizelere inanamayacaksınız. Toltek bilgeliği sözün gücünden bahseder. Mükemmel olmaya çalışma diyorum. Ama mükemmel konuşmaya çalışmalıyız. Sadece bir hafta yargılamayı bırakıp, olayları üzerine almayı bırakıp, bakış açını değiştirerek davrandığında hayatında yaşayacağın o içsel huzur, denge, doğru iletişimin sana getirdiği güzellikleri yaşadığında göreceğin hayata inanamayacaksın. Merhaba sevgili dostlar. Bugün bu videoda size hayatınızı kökten değiştirecek iletişim dehası 4 yasadan bahsedeceğim. Genel anlamda insanlığın en büyük sorunu nedir? Doğru konuşmamak, varsayımda bulunmak, bir başkasını yargılamak, kendini yargılamak, sürekli kafanın içinde dönen o zihnin fitneci sesleri ve mükemmel olmaya çalışmak. İşte Toltek bilgeliği yasaları bize derin bir bilgelik sunuyor. Yüzlerce yıldır süregelen bu kadim bilgelikteki 4 yasayı, kolay görünen bu 4 yasayı doğru uygulayabilir, hayatımıza rehber olarak koyabilirsek hayatınızda yaşayacağınız mucizelere inanamayacaksınız. Şimdi gelin bu yasayı konuşalım. 1. Mükemmel konuş. Doğru sözlerle konuşmak. Mükemmellik doğru bir şey değil. Ben bunu hep söylüyorum. Mükemmel olmaya çalışma diyorum. Ama mükemmel konuşmaya çalışmalıyız. Ben dili, sen dili, biz dili veya söylediğimiz sözlerin enerjisi o kadar önemli ki. Biliyorsunuz her zaman söylediğimiz sözlerin gücüyle ilgili çeşitli videolar, programlar, çeşitli kitaplar okuyoruz. Söylediğimiz söz havada uçup gitmiyor. Söylediğimiz söz fiziksel dünyamızda vücut buluyor. Örnek verelim. Sabah kalktın, güne harika bir gün ve bugün benim için her şeyin en güzelini diliyorum diyerek bir cümleyle uyanmakla, oh Çok yorgunum, bugün berbat bir gün demek arasındaki fark gibi düşünün. Mükemmel söz iletişimde, arkadaşlarımızla, eşimizle, sevgilimizle veya patronumuzla, iş ilişkilerimizde ben dilini kullanmayı gerektiriyor. Mükemmel söz şöyle başlıyor. Mesela bir tartışma ortasındasınız. Diyebilirsiniz ki ben bundan hoşlanmıyorum. Bu davranışını istemiyorum. Bunu tercih etmiyorum. Bana bunu açıklar mısın? Ya da sen zaten hep böylesin. Seninle tartışmaktan nefret ediyorum. Bu tartışma sonuçsuz kalacak. Buyurun size mükemmel söz. Eğer ki ben dilini kullanırsanız, ben dilini kullandığınız kişi tartışmayı sürdürmeyecektir ve sizi mutlaka kendi inandığı şeyle ilgili ikna etmeye çalışmak zorundadır. Çünkü sizi ikna etmesi için bir argümanı olması gerekir. Yani tartışma sonuçsuz kalmaz. Bu bir sır. 2. Kendinizle mükemmel konuşun. Yapamam, edemem, başarısızım, öyleyim, böyleyim, değersim, yetersizim, çirkinim, şişkoyum. Bunları ortadan kaldırın. Aynaya bakın ve kendinizle en mükemmel sözlerle konuşun. Güne mükemmel sözlerle başlamaya çalışın. Toltek bilgeliği sözün gücünden bahseder. Sözlerimiz uçup giden birer enerji parçası değil. Sözlerimiz bizim düşüncelerimizin dışarıdaki yansımaları ve oluşumları. Bizim ürettiğimiz, bizim ortaya çıkardığımız bir eser sözlerimiz. Sözlerimiz neyse biz onu yaşayacağız. Lütfen hiçbir şeyi kendi üzerine kişisel algılama. Şimdi biz hayatımızı varsayımlar üzerine yaşıyoruz. Bana niye öyle baktı? Yan baktı, yukarıdan baktı. Herhalde benimle ilgili böyle düşünüyor. Acaba ne diyecek? Bunu mu isteyecek? Şimdi beni aradı, para mı isteyecek? Gibi şizofrenik bakış açılarından kurtulmamız lazım. İnsanlarla ilgili varsayımlarda bulunurken zihnimiz, ego benliğimiz bize o varsayımları fısıldarken fitnelik yapıyor olabilir. Yargılarımız bize ait yargılardır. Varsayımlarımız bize ait varsayımlardır. Varsayımda bulunma ve kişisel algılama. Örneğin hayatımızda gün içerisinde mutlak suretle temel olarak en büyük yaşadığımız problemlere bakalım. İletişim problemlerinde şöyle bir yanlışın içerisine giriyoruz. Arkadaşımız arıyor, karşılıklı göz temasımız yok, telefondayız. O gün Kötü bir gün geçiriyor olabilir ve sizden yardım almak için veya enerjinizden bir parça alıp kendini iyi hissetmek için sizi aramış olabilir. Fakat o kadar düşük ve o kadar gergin bir enerjiyle konuşuyordur ki siz bu tarafta mutlak suretle genel anlamda yaptığımız hata bunu kendi üzerine algılarsınız. Hayırdır, bir sorun mu var? Bir derdin mi var? Hayırdır, benle ilgili bir derdin mi var? Benle ilgili bir sorunun mu var? Senin benle ilgili bir sorunun var. Sonuç tartışma, senle ilgili bir sorun olacak. Genel anlamda eşler, sevgililer kıskançlık krizlerinde bunu yaşarlar. Açmadın telefonu. Neden açmadın? Yok yok, sen oradaydın. Sen benim telefonumu gördün, telefonumu açmadın. Bunlar varsayım arkadaşlar. Bunlardan uzak durun. Varsayımı bıraktığımızda, kendinizle ilgili de varsayımı bıraktığınızda, kendi hayatınızla ilgili varsayımlarda, negatif varsayımlarda bulunmayı sona erdirdiğinizde huzurlu bir iç yapıya sahip oluyorsunuz. Size öz saygı ve özdeğer kazandıracak bir davranış modeline geçiyorsunuz. Suçlamıyorsunuz. Önce dinliyorsunuz, soruyorsunuz. Yani iletişim kuruyorsunuz. Televizyon seyrederken, haberleri izlerken, bir başkasının hayatını izlerken, bir başkasıyla sohbet ederken bile sürekli bir başkasının gerçekliğiyle ilgili yorum yapmayı artık bırakalım. Bunlar savaşlara, şiddete, psikolojik yapı bozukluğuna, toplumsal krize yol açan şeyler. Varsayımda bulunmayalım, kişisel algılamayalım. 8,5 milyar insan varsa dünyada 8,5 milyar doğru var demektir canım benim. Senin doğrun, senin doğrun. Ayşe'nin doğrusu Ayşe'ye ait. Fatma'nın doğrusu Fatma'ya ait. Çünkü herkes farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşıyor. Sen kendinle ilgili yargılamalarını bile henüz temizlememişken başkalarıyla ilgili yargılamaları da yaparken çok da keyif alıyorsun. Çünkü egon ve zihnin sana bunu yaptırmakla görevli. Yargılamak ne demek? Önce buna bir bakalım. Genel anlamda günlük hayatımızda sürekli yaptığımız şey. Ayşe teyze çok yalancı, bu dolandırıcı. Muhtemelen bu çok güvenilir değil. Bunlarla ilgili hiçbir fikriniz yok. O kişinin ne yaşadığı, hayatını nasıl yaşadığı, sosyal hayatında neler yaptığı, kültürel yapısı. Özellikle bizler toplumsal olarak, ülkeler olarak bir başka ülkeyle, bir başka milletle, bir başka toplumla ilgili yargılarımızı çok yaparız. Mesela zenginin fakiri, fakirin zengini yargılaması gibi. Böyle büyütülmedik mi? Ya da bir takım dini argümanlar, ideolojik argümanlar üzerinden. Zaten ayrışma ve ayrımcılık yargılamalar sonunda çıkar. Doğru bir tane değil.
Gerçek bir tane değil. Senin gerçeğin de gerçek değil. Tek bir gerçek var, o da sensin ve senin tutumların. Gerçek tektir. Hepimiz aynı enerjinin etrafında dolaşan birer enerji parçalarıyız. Senin yargıların karşı taraftan senin yaptığın yargı şeklinde sana gelecektir. Senin yargıların yansıttığın şekilde sana gelir. Benden size tavsiye, yargılamayı bırakın. Kendimizi yargılamaktan bahsedelim biraz da. Şefkat, öz şefkat bunun için çok kıymetli. Gün içerisinde binlerce kez beynimiz bize kendimizi yargılatır. Neden böyle yaptın? Sen zaten böylesin, sen zaten şöylesin. O zaten böyle. O bana zaten böyle davranacak. Varsayım, yargılama, suçlama. Görüyor musunuz? Dil ne kadar önemli. Bakış açısı ne kadar önemli. Elbette seni çok iyi anlıyorum. Son derece kaotik bir durumun içinde oluyor olabilirsin şu anda. Sen ne konuşuyorsun hoca? Sen benim yaşadığım şeyleri bilmiyorsun diyebilirsin. Ekonomiyi eleştiriyor olabilirsin. Siyaseti eleştiriyor olabilirsin. Toplumsal düzeni eleştiriyor olabilirsin. Ahlaki düzeni eleştiriyor olabilirsin. Belki de şu anda bu videoyu izlerken beni yargılıyor olabilirsin. Sana bir tavsiye. Sadece bir hafta yargılamayı bırakıp, olayları üzerine almayı bırakıp, bakış açını değiştirerek davrandığında hayatında yaşayacağın o içsel huzur, denge ve iletişimin sana getirdiği, doğru iletişimin sana getirdiği güzellikleri yaşadığında göreceğin hayata inanamayacaksın ve bu videonun altına yorum yapacaksın ve muhtemelen bana teşekkür edeceksin. Şimdi gelelim dördüncü ve en zor ve en önemli yasaya. Mükemmel olmayı bırak. Elinden gelenin en iyisini yap. Genellikle hayatımızda mükemmel olmanın elimizden gelenin en iyisi olduğunu düşünmek üzerine kodlanmış durumdayız. Canım benim, mükemmel olmayı bırak. Mükemmel olmaya çalıştıkça mükemmellikten uzaklaşacağını bilmen gerekiyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmak demek ne demek? Kendimiz olmak demek. Rahat olmak demek. Güne başladın, iyi bir anne olmak istiyorsun. İyi bir eş olmak istiyorsun. İyi bir arkadaş olmak istiyorsun. Çok iyi bir hayat istiyorsun. Hayatında çok güzel insanlarla birlikte olmak istiyorsun. Bu çok mümkün. Kendin olarak ve iyi düşünerek, güzel konuşarak, yargılamayarak, varsayımda bulunup kendi kendini doldurup gazlamayarak ve manipüle etmeyerek ve dördüncüsü, en iyi ben olacağım hırsından uzak durarak mükemmel arkadaşlıklar, mükemmel huzurlu bir hayat, Mükemmel rahat enerjide bir yaşam sürebilirsin. Yatmak istiyorsan elinden gelenin en iyisini yap ve kendine vakit ayır ve yat. Hayır, kalkacağım, hastayım ama ayakta durmak zorundayım dediğinde mükemmel bir görüntü sergilemiyorsun. Hastalıklı bir görüntü sergiliyorsun. Bunu bilmek zorundasın. Bunu artık idrak etmek zorundasın. Mükemmel olmaya çalıştıkça bir başkasını ezdiğinin farkında olman gerekiyor. Ve bir başkasını ezen bir yapı mükemmel olamaz. Evet canım benim. Sana elimden gelenin en iyisini yaparak Toltek Bilgeliği yasalarını anlatmaya çalıştım. Sana tavsiyem bununla ilgili bir kitap alıp okuman. Çünkü ben hayatımın en önemli dönüm noktalarından birisinde bu yasayla karşılaştım. Doğru konuşmayı, doğru iletişim kurmayı, sürekli zihnimde konuşup susmayan o fitneci zihniyeti susturamadığım bir dönemde sadece 4 maddeden oluşan bu basit pratikle gelişmesi gereken yasalarla tanıştım. Hayatımın her alanında bunu kullanmaya başladım ve mucizelerini gördüm ve şimdi karşındayım. Senden ricam lütfen bu konuyu araştır. Bu videoyu beğendiysen, bundan faydalanmasını istediğin dostların, arkadaşların varsa lütfen bu videoyu onlarla paylaş. Abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutma. Çünkü birlikte iyi olabiliriz.